Gece Yolcuları Kitabı. Yazar Seyyid bin Hüseyin el-Affani. Gece namazı ile ilgili zayıf ve mevzu hadisler. Gece namazı ile ilgili birkaç konu. Kişi gece namazını alışkanlık haline getirirse geceleri uyandırılır. İbn Mesud der ki, kişi gece yatarken kalkıp namaz kılmaya niyetlenirse onu mutlaka bir şey, kedi veya çocuk veya başka bir şey uyandırır. Gözlerini açtığında kendisine gönderilmiş iki arkadaşı vardır. Birisi kötü, diğeri ise iyi arkadaş. Kötü karın, boşuna uyandın, uyu. Zira önünde uzun bir gece var. Kur'an okuyan veya namaz kılan birinin sesini duymuyorsun der. Eğer sabaha kadar uyursa şeytan gelip kulağına bevleder. Böylece kişi ağır, tembel, morali düşük ve zararlı olarak sabahlar. Salih karın melek ise gözünü hayırla aç, kalk ve Rabbini zikret der. Eğer kişi bunun sözüne uyup kalkar, abdest alıp mescidine girer ve Allah'ı zikir ve tesbih eder, Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme salavat getirirse namazını bitirdiğinde o melek yaklaşır ve onu öper. Böylece kişi sabaha neşeli ve büyük bir kazanç elde etmiş olarak çıkar. Ziyad en-Numeyri anlatıyor. Bir gece uyurken rüyamda biri geldi ve ey Ziyad, teheccüd namazını kılmak ve ondan nasibini almak için kalk. Vallahi o bedenin zayıf düşüren ve kalbini ezik, mahcup yapan uykudan daha hayırlıdır dedi. Korku içinde uyandım. Sonra elimde olmadan tekrar uykuya daldım. Bu defa da rüyamda birisi gelerek kalk ey Ziyad, dünyada hayır sadece abidlere vardır dedi. Yine sıçrayarak uyandım. Yahya bin Said bin Ebil Hasan anlatıyor. Babam gece karanlığı çökünce kalkıp abdest alır. Sonra mihrabına durup sabaha kadar ayakta namaz kılardı. Babam bir gün bize şöyle anlattı. Bir gece her zaman ayakta olduğum bir vakitte uyudum. Rüyamda yakışıklı bir genç başımda durdu ve ey Said, yapmakta olduğun hayırlı amel için kalk, teheccüdüne kalk. Zira onda Rabbinin rızası, nefsinin hazzı vardır. Bu müminlerin kıyamet gününde padişahlarının katındaki şerefleridir. Bu rüyamı kardeşime de anlattım. Bu genç eskiden bana da uğramıştı dedi. Ezher bin Sabit et Tağlebe der ki, babam bu gece karanlığında sürekli namaz kılardı. Bir gün şöyle anlattı. Bir defa rüyamda dünya kadınlarına benzemeyen bir kadın gördüm. Kimsin sen dedim. Allah'ın kulu, hurilerden bir huri dedi. Benimle evlen dedim. Beni efendimden iste ve mehrimi ver dedi. Mehri nedir dedim. Uzun gece namazı dedi.
Ebu Süleyman-ı Darari'nin Huri ile olan kıssası daha önce geçti. Abdülvahid bin Zeyd der ki, bir savaşta yolda giderken bir yerde konakladık. Arkadaşlarım yatıp uyudular. Ben ise namaza durup Kur'an okudum. Gözlerim uykuya dalıyor, ben ise uyumaması için mücadele ediyordum. Sonunda okuduğum cüzü tamamlayıp yatağıma gittim. Kendi kendime arkadaşlarım gibi yatsaydım bedenim dinlenmiş olurdu. Sabah kalkınca da okuyacağımı yine okurdum dedim. Sonra uyudum. Rüyamda güzel bir genç gelerek bana içinde şu şiir yazan mektubu uzattı. İsteyen gafilce uyur. Oysa uyku ölümün kardeşidir. Öyleyse uykuya meyletme. Suhayl bin Hatim anlatıyor. Beyt-i Makdis'teydik. Orası teheccüd ehlinden hemen hemen hiç boş kalmazdı. Bir gece namaza kalktım ancak orada hiç kimseyi görmedim. İnsanları bu gece engelleyen şey nedir dedim içimden. Birden kaya tarafından şöyle bir ses işittim. Hayret o insanlara ki gözleri yumulmakta zevk alır. Oysa ardında ölüm vardır. Hazır beklemektedir. Halbuki gece namazı en basit yüktür. Hem kaynar ve alevli ateşten daha hafiftir. Bunu işitir işitmez yüzüm üzeri düştüm ve aklım başımdan gitti. Kendime geldiğimde baktım. Teheccüd namazı kılanların hepsi kalkmış namaz kılıyordu. Rabia el-Abide der ki, bir gün çok hasta oldum ve gece namazından ve geceyi ihyadan kesildim. Sonra Allah bana şifa verdi. Ancak bir süre gevşekliğim devam etti. Bir gece uyurken rüyamda genç bir kız gördüm. Beni bir saraya götürdü. Bizi orada hizmetçiler elleriyle selamlayarak karşıladılar. Kız, siz bunu buraya yerleştirmeyecek misiniz dedi. Onlar, aslında onun burada nasibi vardır fakat onu bıraktı dediler. Sonra kız bana dönerek şöyle dedi. Namazın uyuyan kullar için bir ışıktır. Uykun namazın için katı bir muhaliftir. Düşünürsen eğer ömrün senin için bir fırsattır. Az bir süredir. Yavaş yavaş yok olup tükenir. Bunu her hatırladığımda aklım başımdan gider ve kendime kızarım. Birisi de şöyle anlatır. Bir gece virdimi okumayıp sabaha kadar yattım. Rüyamda bana biri gelip şu şiiri söyledi. Sabaha kadar uyuyan gence bu beden ve sağlığa şaşarım. Oysa ölümün gece karanlığında kopmasından güvende olunmaz. Kimisi çukura götürülür, amelleri kabirde ortaya serilir. Kimisi de kibir ve gurur içinde yaşarken ansızın yakalanıverir. Daha sonra bu rüyayı hiç unutmadım. Allah Ahmet bin Ebil Havari'nin hanımı Rabia'ya da rahmet eylesin. Hani eşine ben gece namazına ancak bana seslendiğinde kalkarım diyordu.
Meleklerin rahmet ve sükunetin inmesi, insan dışındaki ev sakinlerinin Kur'an dinlemek için hazır bulunmaları. Berra radıyallahu anh der ki, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zamanında bir adam yanında atı iki bağla bağlı dururken Kehf suresini okuyordu. Birden adamın üzerine bir bulut çöktü, etrafını kuşattı ve iyice yaklaştı. Bunun üzerine atı ürktü. Sabah olunca Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme giderek olanları anlattı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Bu Kur'an için inen rahmettir buyurdu. Bir rivayette Kur'an okunurken inen, bir rivayette de Kur'an'la birlikte inen buyurmuştur. Bir rivayette de oku ey filan o sekinedir buyurmuştur. Anlamı İmam Nevevi'nin söylediği gibi şöyledir. Kur'an okumaya devam etmeli, sekine ve meleklerin senin için inmesini fırsat bilmeli. Bu halin devam etmesini sağlayacak olan Kur'an okumaya devam etmelidir. Bu hadisten gece Kur'an okumanın fazileti, bunun rahmetin inmesi ve meleklerin hazır bulunmasına sebep olduğu sonucu çıkartılır. Bunun benzeri daha önce keçtiği gibi Bakara suresini okurken Useyd bin Hudayr'ın ve Sabit bin Kays'ın da başından geçmiştir. Ebu Davud mürsel bir senedle şöyle rivayet etmiştir. Allah Resulüna sallallahu aleyhi ve sellem, görüyor musun Sabit bin Kays'ın evinde dün gece boyunca lambalar yanıp durdu denildi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem belki Bakara suresini okumuştur buyurdu. Sabit'e sordular. Bakara suresini okudum dedi. Ubade bin Samit der ki, sizden biri gece namazına kalktığında sesli okusun. Zira sesli okumasıyla şeytanları ve kötü cinleri oradan kovar. Havada bulunmakta olan melekler ve ev sakinleri, salihler, salih cinler vesaire ise Kur'an'ın dinler, namazında ona uyarlar. Gece biterken ertesi günkü geceye şu tavsiyede bulunur. Onu vaktinde kaldır ve işini kolaylaştır. Muhammed bin Kays der ki, bana ulaşan bilgiye göre kul gece kalkıp namaz kıldığında üzerine melekler inip Kur'an okumasını dinlerler. Ev sakinleri ve havada bulunanlar da onu dinlerler. Yezid er-Rakkaşi der ki, Safvan bin Mihzer el-Mazini geceleyin namaza kalktığında evindeki cinler de kalkar ve onunla birlikte namaz kılıp Kur'an okuyuşunu dinlerlerdi. Amr bin Zer de babasından buna benzer bir şey nakleder. Gecenin en faziletli vakti hangisidir? İlahi nüzulun gerçekleştiği ve duaların kabul olunduğu gece vaktinden daha faziletli hangi vakit vardır? Bu yüzden Rablerini en çok tanıyan insanlar olan peygamberler bunu anlamış ve bu en faziletli vakitte kalkıp Rablerine ibadet etmişler. Hoş ve mübarek vaktin, yani ilahi nüzulun gerçekleştiği vaktin gecenin hangi zaman dilimi olduğu hususunda farklı rivayetler varid olmuştur. Ancak bu görüşler altıyla sınırlıdır. Birinci, gecenin son üçte biri, ikinci, gecenin ilk üçte birinden sonrası, Üçüncü, gecenin ilk üçte biri ve ortası. Dördüncü, gecenin ortası. Beşinci, gecenin ortası veya son üçte biri. Altıncı, genel olarak gece. Şimdi bu rivayetleri değerlendirelim. Altıncı rivayette belirtilen genel olarak gece, diğer rivayetlere nazaran gecenin belli bir vaktine hamledilir. Üçüncü ve beşinci rivayetlerdeki veya kelimesini ravi şüphesinden dolayı söylemişse bu rivayetler diğerlerine göre daha zayıftır. Çünkü şüphe ifade etmeyen diğerlerine göre daha zayıftır. Çünkü şüphe ifade etmeyen rivayet ifade edenden önde tutulur. Eğer veya'dan kasıt ikisinin zaman zaman vuku bulduğunu ifade etmek ise bu rivayetlerin tümü göz önünde tutularak bu farklılığın kaynağının durumların farklılığı olduğu söylenir. Çünkü gece saatleri mevsimlere ve ülkelere göre farklılık gösterir. Ancak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem önce bunun bu iki vakitten birinde olduğunu öğrenince haber vermiş, sonra başka bir vakitte bunlardan birinin olduğunu öğrenince onu haber vermiştir. Dolayısıyla veya siz rivayet edilen son ve kesin sözü olacağından daha kuvvetlidir. Öyleyse biz de hadis imamlarının ve alimlerinin tercih ettiği görüşü tercih edelim. Gecenin son üçte biri. Hadislerle genelde lafız ve manasıyla bunu destekler. Doğru söylenen ve doğru kabul edilenin haber verdiği Allah katındaki en faziletli namazı tercih edelim. Bu Allah'ın peygamberi Davud Aleyhisselam'ın namazıdır ve Resulullah da kendisine bunu seçmişti. Davud Aleyhisselam İmam Müslim'in rivayetinde olduğu gibi gecenin yarısından sonra üçte birini ihya ederdi. Bu rivayette sonra kesmektedir ki bu tertip ve sırayı ifade eder. Ardından ve sonunda da uyudu demiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de kendisine bunu seçmişti. Onu en iyi bilen Ayşe radıyallahu anha şöyle der. Gecenin başında uyur, son kısmında uyanıp namaz kılar, sonra yatağına dönerdi. Ezan okunur okunmaz sıçrayıp kalkardı. Gerekiyorsa gusleder, yoksa abdest alır ve çıkardı. Yine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin horozun ötüşünü duyduğunda kalktığı seherin son dilimindeki bu son altıda biridir, uyuduğu sabittir. Bu Resulullah'ın onayladığı, hoşlandığı ve ashabı arasında onunla hükmettiği bir görüştür. Nitekim Selman Ebu Derda'yı gece sonunda, yani gecenin ikinci yarısının ortasında kalk diyerek uyandırdığında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Selman doğru söylemiş buyurmuştu. Sen de kendine Allah Celle Celaluhu'nun peygamberleri Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme ve Davud aleyhisselama seçtiğini sez. Hasan-ı Basri'ye hangi gece namazı daha faziletlidir diye sordular. Gecenin ikinci yarısının ortasında o vakitte gecenin başını ihya edenler uyumuş, sonunu ihya edecekler uyanmamıştır. Rahmetin inişi ve mağfiretin gelişi işte o vakittedir dedi. Bunu işiten Musma bin Asım ağladı ve şöyle dedi. Allah'ım, mümin her yolda senin rızanı ister.